Duramam, kapılar kapalı. Ah yüreğim yaralı. Ya bu gece gel ya da gelir ecel. Ya bu gece gel ya da ananı sikerim. Eşeğim eşeğim amına koyayım eşeğim. Uf baba ben neyim ya ben? Hasar kralısı kraliçesim. Uh, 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 uh. Mustafa sana şuradan bir tokatı bir yapıştırırım suratına. Amına kodum Mustafa'sı iki seksen yere yapışırsın ha. Sana mı soracağım neyi bitireceğimi? Amına koyduğumu salağa. Çil valo ya şellol.
Yani nereden bileyim amına koyayım?
Ya bu bu.
İğrençsiniz. Joks ananı sikeyim Joks. Joks ananın amını sikeyim. Ah.
Ama Kelgren dediklerinden itibaren artık alıştım, böyle seni kel gibi görüyorum. Sanki saçın sıfıra vurulmuş gibi, anladın mı? Gözümde öylesin.
Şimdi buradan şuna da bir seslenmek istiyorum hocam size. Saçım var kanka benim. Allah belamı versin saçım var bak. Bir look ya amına koyayım. Bana niye keltoş diyorsunuz siz ya? Bilmiyorum bence.
Sen önce beni bir yen de keltoş
Amına koyayım dur. Aa, çok korktum Gülşah.
yok falan diyorsun ya madem. E, can farkının da bir önemi kalmıyor böylece.
Oha drop girdi lan. Kemal nasıl yeneceğimi izleteyim mi size? Bak şimdi bak. Mesela şu Kemal ya bak şu Kemal ya. Böyle gelecek gelecek kayıt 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 kayıt. E attım tak buraya geçtim. Buradan bunu attım hocam. Kemal stun yedi. Tak buradan E'yi elektriği attım. Bu sırada tabii şey yapmamız lazım. Sonra buradan W'ye bastığım zaman oradan korku yedim hocam. A'yı geldim Q ile çektim ciğerini. Buraya geldim tak tak tak. Buradan tak oradan öldü Kemal. Ha ikinci P C daha alamadım kanka. Elgato'yu bulursam ikinci bilgisayar da hani bu bebek gibi, hani bebek yapınca rızkını Allah yollarmış ya. Hani Elgato gelirse Allah cheat P C'nin mevzusunda yollar diye. <laughs> Ama sikeceğim artık. Kendimi Burhan Altıntop gibi hissettim kanka. Kimse bana cevap vermeyince. Bak iyi iyi look at. Bak. Bu koşuşu bildin. Bu Burhan Altıntop koşuşu olarak literatürlere geçmiş bir koşuş. Kaç bak yüz izleniyorum kanka. Partnerliğe adım adım ilerliyorum. Açma yayın işte ya. Dün tam yüz barajına geçtim. Dediler ki abi Kemal yayın açtı dediler. Hemen kırka düştü amına koyayım ya. Bu nasıl bir fark yani? Benden yüzde altmış gidiyor kanka. Sen şimdi buradaki altmışa çok takılmayabilirsin. Ben hak veriyorum sana. Senin için altmış küsüratı küsüratı. Ama ben de yüzde altmış kanka ya. Benim yüzde altmışım ya bu sayı. Varlığımın yüzde altmışını alıyorsun götürüyorsun kanka elimden yayın açınca ya. Kanka satıyorlar ya direkt. Kemal yayın açtı diyorlar. Bir de şey tayfa var kanka. Kemal açtı ama biz yine de burada izleyip senin yayında bakıyorum senin chat'e yazıyorlar. <laughs> Şimdiye kadar çok az kişi yazmışımdır. Talep edeni de çok görmedim ama harbiden sevmiyorum. İnsan birine hiç mi ısınamaz?
Yeni bir yayıncı var. Çok yükselen bir yıldız. Duydun bilmiyorum bu aralar. Kendisiyle Discord'da şu an benim D C'de. İnanılmaz yükselişte olan bir yayıncı yani. Bir dakika iki dakika gelebilir misin buraya?
Gelen yıldızı.
Şimdi o ortama bunu sokmayalım. Çok kötü kalkar ortam.
Ortam dedi de Ferit'in Discord. Ben göremiyorum odayı kanka.
Allah çarpsın o oda bende yok kanka, göstereyim misin? Vallahi yok. Bende öyle bir oda yok kanka ya.
Alo.
La Welgren miydi bahset?
Heyecanlandın la dün bir ara, kız falan zannetti bak.
Ne bileyim amına koyayım büyük.
Mı gezdir?
YouTube'a yaz kanka direkt. I level şey diye çıkıyor zaten eleman.
Sen de linki ha iLevel. Tamam, YouTube'a. Tamam, ben bunlarla o zaman
Sen bunlarla oyalan zaten bir bok anlamazsın. Biz çözdük mü sana tam söyleriz tamam.
<laughs> tamam, kesin söylemeyecektim.
Kemal oyun.
Backside.
Side arkası var.
Backside.
Hay perdenin senin.
Ananı sikeyim.
Arka bizim base.
Abi kim attı o uyan amına koyayım? Üzerime işedim.